Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Harun Yoksun'la birlikte eee Survival oynuyoruz ve yanımda Eda var.
Yine ben. Beni kimse umursamıyor.
Eee önceki bölümde hatırladığınız üzere dungeon bulmuştuk. Dungeon'a geldik. Chest'leri de kırma... Chest'leri kıralım mı?
Kır.
Kırıyorum. Bu arada chest'leri kırılma şey efekti vermişler.
Hı. Ne?
E, e, hemen e, zombi nasıl çıkabiliyor burada?
Her şey kırılma efekti vermişler. Nereden?
Zombi çıktı.
Spawner'dan çıkması normal değil mi?
Arkadaşlar burada belki video görmüşsünüzdür. Ee, bir şey öldürdüğüm zaman da onun şeyi ay, ay çöpleri aldım, bekle.
Gel şuradan devam edelim. <laughs>
O, bu kadar tohumu nereden çıkardın?
İçinden.
Demek ki tohum istiyorsun.
<laughs> O kadar zenginim ki. <laughs>
O kadar zenginim ki. Ya, ya amık zombisi nereden çıkıyorsun? Ya yine o çöpleri aldım deme Harun. Harun Allah belanı <laughs> verecek Harun.
Chest'leri koysana orada bir tane. Kırdın mı chest'leri?
Evet.
Sen mal mısın Jenny?
Ne alakası?
Niye kırıyorsun?
At, bek, bekle.
Adamın chest'ini niye kırıyorsun?
Atıyorum. Kır, ha.
Hırsızsın.
Eda.
Hı. Şaka yaptım.
Buradan nasıl çıkacağımız hakkında bir plan, bir fikir.
Burada hayvan gibi bir demir var.
Buradan aa, bak bana da bırak azıcık gari.
Hayır, sen hayvan gibi şeyin var.
Ya neyim var ya? Demir kılıcım bile yok.
<laughs> Demir kılıcım bile yok. Anla. Ya vurmasana.
Ya bir şey ittiriyor. Bir şey ittiriyor. Öldüm. Eda. Bir şey vuruyor. O ben ikimiz de öldürdük.
Öldürdüm canım, sorun yok. Tamam çıkalım hadi.
Çok dar yermiş.
İyi misin?
Yani.
Hayvan gibi demir kalsın bu. yirmi üç, yirmi iki tane demirim var.
Ya abi. Oha öküz öküz öküz, benim demirim bile yok. Yani sadece yani pişmemiş demirim yok.
<laughs> Git Allah aşkına. Benim de pişmemiş demirim var.
Tabii. Yine aldım. <laughs> Ya ben bu çöpleri neden al alıyorum?
Adam gibi bir yere atmıyorsun da ondan.
Hayır, senin attığın yerin önüne attım. Sonra gittim aldım geri kazma gibi.
<laughs>
Ben kömürleri alıyorum canım.
Al canım.
Ama sana vermeyeceğim.
Al, öndeki demiri görmezsen ben sana niye demir vereyim ki?
Tamam.
Ayrıca sen bana hiçbir şey vermedin. Ben sana niye demir vereyim?
Demir ayakkabı verdim. Demir ayakkabı. O zaman sen benim demir ayakkabımı kaybetmişsin. Ver bana dört tane demir ayakkabı.
Veririm.
Gerizekalı demiri.
Dört tane demir ayakkabı veririm sana.
Dört tane demir ver yani.
Veririm, ne olacak? Zenginim ki ben.
Ben de zengin. Git lan.
<laughs> Ben tam sen beni tamamladın sağ ol.
Sana kankalarla survival'da ne vereyim? Ve ver lan ben sana kankalarla survival'da verdiğim şeyleri. Ver la bana.
Hiçbir şey vermedin mi?
Um, demir kılıç ver bir tane. Bir tane taş kılıç ver. Bir tane demir kazma vermen lazım. Bir tane demir kürek vermen lazım.
Tamam da kankalar sonra niye burada ifşa ediyorsun?
Dının dın dının.
Sen var mısın?
Her neyse arkadaşlar. Bu video burada bitti.
Unutun bunu.
Server'dan at. Dünyadan at. Neyse ben giriyorum. Şu an seni de açacak.
Nasıl dünyadan attı? Allah belanı vermesin.
Minecraft yanıt vermeyi durdurdu.
Gerizekalı gibi hareketler hareketler video.
Allah esneyemez.
Girdim. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar. Ya, bu zaten Minecraft'ta tüm hata, hani Minecraft'ta tüm hatalar da var değil mi Eda?
Hmm. Oha. Ama tam düzeldi.
Değil mi? Tüm Minecraft şeyleri de birden çalışmaya falan durduruyor.
Hmm. Ama buradan gitmiştim. Ama buradan uzaklaşmıştım.
Tamam. Tamam.
Ama bu çok
Bu arada arkadaşlar şey değil, şey sinirlendiğinizi biliyorum. Ben de sadece ben sinirlenmiyorumdur diye düşünüyorum. Hani böyle bazı YouTuber'ları biliyorsunuz böyle full acıkasıya kadar şey yapmıyor. Ee, yani onlar da sinirim bozuyor.
yemek yemiyor.
Ben de arkadaşlar ama öyle yapmıyorum. Ama hani direkt de bir acık kalpte de direkt yemek yemiyorum.
Öyle.
Hani yemek ne kadar doyuruyorsa hani bildiğim kadarıyla öyle yemeye çalışıyorum ben de. Bu yüzden hani bu yüzden de kusuruma bu yüzden de kusuruma bakmayın arkadaşlar.
Ziyan olmaz. Erkek kapı. Oha, buradan çıkış buldum.
Mesela ben bayat ekmek de yiyorum yeri gelsen. Çünkü arkadaşlar ben fakirim.
Hadi gel yatalım gel.
Ben fakirim. Tamam.
Harun hadi.
Tamam tamam gel. Zaten burası girdiğimiz yer.
Hadi. Ben buradan kendi çıkış yolumu yapsam.
Hayır. Merdiven yapabilirsin ama şey.
Ha dur buldum buldum.
Benim evime geçecek. Ben rahatsız oluyorum benim evime girip çıkmandan artık.
Sen nereye gidip çıkıyorsun?
Terbiyesiz ya. Terbiyesiz insan ya.
Ya susar mısın?
Tamam neyse şimdi ne yapalım? Güzel bir fikir, düşünce aklında var mı hiç?
Bekle yatacağım şimdi bekle. Yatmak şu an uyumak.
Hmm, bu arada arkadaşlar kullandığım siplerin adı senin neydi? Göte patlıcan mıydı?
Bote patlayacak.
Göte patlıcan benim de.
Baturay abi saygılar.
Benimki neydi? Bilmiyoruz.
Seninkisi ünlü. Her şey Fluiton muydu neydi Fluiton?
Fate yani öyle bir şeydi her neyse. Arkadaşlar arkadaşlar ben senin şuradan demir ayakkabını alayım da en azından.
Kesin eline sinir olmuşsunuzdur çünkü ben çok... İyi misin?
Hayır bana bir şey olmadı ki sana.
Çünkü ben tak diye bir ses geldi.
Yok yok bir şey olmadı. Bir tek demir ayakkabı kimde ya? Ben de değil.
Çok bir şey olmadı hani.
Oldu ama tam bir şey olmadı yani.
Hani çok. Anladım tamam.
Çok yani, yani ya bende Johnny kastedin artık vallahi bende daha az var.
Bana biraz kömür verir misin Jenny?
Vallahi bak.
Altı tane kömürüm var.
Evet, fırındakiler nasıl görüyorsan o kadar var.
Allah Allah. Dur bakayım. Sen dört tane demirini vermem bana kömür vermez. Çünkü pişirecek kömür yok.
Sağdaki, sağdaki fırındakileri al.
Sağ ol ya. Çok şey.
Ya olsa
Bir dakika dur pardon yanlışlıkla buldum. Gerçekten yokmuş tam gidiyorum. Envantere istiyorsun değil mi Jenny? Tamam. Aa dur lan dur.
Aa, koy, koydum bile fırınımı. Alma alma alma.
Almayacağım bakacağım. Oha. Hayır on tane ver şerefsiz.
Vermeyeceğim. E de alma ya.
Koyacağım koyuyorum.
Ha, evet on tane. on tane koyacak şimdi oraya.
Ay, on bir tane koydum bak hatırına.
O zaman gibi bana demir borcum var. dört tane.
Vereceğim zaten.
<laughs>
Zaten verecektim ki ama kömüre ihtiyacım var onu yapmak için.
Ay, bu arada, bu arada beleşe chest buldum.
Bir de kendine fakirim diyor. Al dur ben sana veriyorum bekle.
Verme, almayacağım.
İyi peki sen bil.
Şaka yaptın lan, şaka. Kim öyle bir şey dedi? Aa şey.
Dört tane demir vereyim, ayakkabımı vereyim.
Dört tane demir ver.
Peki. Tamam ben ayakkabı kaybettim.
Hayır lan.
Sen niye dört tane demir veriyorsun? Ayakkabı yapıp vereceğim. Ee, al. Attım yatağın üstüne. Al, attım.
Ne attın?
Ne yapmış olabilirim acaba? Acaba ne bok yaptım?
Ha, ha demir mi demir ayakkabı mı?
Demir ayakkabı.
Neden demir ayakkabı attın?
Çünkü demir ayakkabı kaybettim. Niye?
Ama belki ben başka bir şey yapacaktım.
Tamam da ben sana demir ayakkabı borcum vardı benim.
<laughs> Dört tane demir var, senin aynı hesaba geliyor.
Ay yani.
Geliyor. Geliyordu. Geliyordu.
Gelmiyordu.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Manyak.
Ya ben, bence şey, bu seri bu bölümlere doğru sıkıcı gitmeye başladı bence.
Ama bence gittikçe heyecanlanacak çünkü şey daha demir için demir set olacak bir şeye gidecek.
Açıkçası ben şimdi almayı planlıyorum çünkü demir ayakkabım falan var benim.
Hı hı. Kusura bakma hiç tuttum.
<laughs> Bir hıçkırık tuttu bakayım beni. <laughs> Ya yine yedi dakika olmuş bak, çok hızlı geçiyoruz ama.
Allah Allah. Çok hızlı gidiyor zaman.
Ben kendime set yapıyorum o zaman. Ben kendime set yapıyorum.
Keşke kendime şapka yapsaydım ya.
Ben kendime set yapıyorum.
Neyse benim pijamam da var abi.
Don.
Tişört.
Tamam. yedi tane kaldı.
Salak. Ben de hayvan gibi demir var. Hayvan gibi. Kendime ayakkabı yapacağım.
Ben demir set oldum.
Ben demir set olmayı sevmiyorum bilirsin. Ben sadece başka göğüs sete koyuyorum.
Ama demir... Öyle ne alakası var ki, demir set ol bari. Videodakiler sinir olmasın.
Ya niye sinir olacaklar?
Ben de kendime bari... Neyse hadi bu, bu, bu senin adı yapılandırma olsun mu?
Mutlandırma.
Yani herkes kendi şeyini düzeltsin, envanterini falan filan. Chestlerini düzenlesin.
Düzgün ki benim zaten.
Emin misin?
Bekle, gelip bakma sakın. Bakıyorum. Ha, sadece yerleri değişecek. Bekle.
Hadi benim de yerleri değişeceği için ben de böyle envanter şey yaptım.
Kaç dakika kaldı?
Hmm, sekiz dakika işte hesap et. <laughs> Hiç uğraş, hiç uğraşamayacağım.
Oha. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geleceğim.
Şarjım bitiyor. Her neyse arkadaşlar. Bir dakika, bu yemek chest'imiz. Bunlar yemek. Üstteki yemek chest'i. İşte buradan babasının telefonu oynadığından dolayı telefon çaldı ondan. Uzadı. Hemen gelir şimdi zaten. Bunlar da şey kullanılacak eşyaların chest'i. En önemli eşyaların chest'i. Alt chest. Aynen alt chest. Hmm.
Bu arada arkadaşlar dediğim gibi Eda şu an babası ondan da gitti. Normalde gitmiyor. Gidemeyecek, gitmeyecek.
Telefonsuz geldim bu sefer. <laughs> Öyle bakacağım.
<laughs> Ya bekleyeyim bir dakika arkadaşlar. Bu arada Eda yemeğim yok dedim. Cidden de yemeğim yok hani benim.
Oha hayvansın ya.
Niye yedine geldin lan şerefsiz.
Hiçbir şey yemedim.
Bok şey.
Ağzıma attım çiğniyorum. Daha yutmadım.
Sıçtım. Belki şimdi benim izleyenler video sinirim, sinirleri bozacak biliyorum. Tamam, bu taş kılıcı kullanmıyorum. Söz kullanmayacağım. Söz kullanmayacağım.
Neyi?
Bitmiş taş kılıcı kullanıyorum da. Bak pintilikten.
Bari Creeper ölür de bitsin.
Oh bitch.
Tamam.
Siktir, siktir video. Patlama patlama. Sıçarız. Sıçarız. Hop. Patlama.
Hala sıcak. Fareler burada olabilir.
<laughs> Evet arkadaşlar, <laughs> video için teşekkür ederiz. Ee, ben bir daha çekeriz videoyu bundan sonra. Yani video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Video beğendiyseniz hakikaten beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Paylaşırsanız da sevinirim. Bu yap
Like atın. Dislike atın. Dislike. Şaka yaptım.
Bu yaptıklarınız da bize tamamen destek olarak geri dönecektir. Parayla alakası yok. Hoşçakalın. Bay bay.